Halt! Sana oraya çiş etmek yok demedim mi abadi? Du du şuvuz yavrum.
Rahat bırak evladım, yapsın çişini, azarlama öyle.
Apartmanın önünde olmaz ki Sabri Bey amca. Annem sıkı sıkı tembih etti.
Annen nereden görecek evladım, bırak bırak. Nasıl gidiyor bakalım uyum çalışmaları?
Ben nasıl istersem öyle amcacığım. Annem babam hiçbir şeye karışmazlar. İster gezerim ister çalışırım.
Oh ne güzel, ne güzel. Tabii evladım, keyfine bak biraz.
Keyfime bakıyorum Sabri Bey amcacığım öyle yumuşak yumuşak. Abadi usludur.
Ara sıra al orgunu gel evladım. Koy paranı cebine çalışalım. Sende büyük istidat var.
Var değil mi amca?
Maşallah var evladım. Annem baban görmüyorlar mı?
Gelirim amca. Teyzemler nasıl? Oturuyorlar mı evde öyle yumuşak yumuşak?
Oturuyorlar evladım. Özlediler seni. Niye gelmiyor Halis diyorlar.
Ben de onları özledim. Öpüyorum yanaklarından yumuşak yumuşak.
Gelme peşimden Sevim. Nefesin yetmez, uzun koşacağım. Merhaba.
Merhaba. Koşuya mı efendim?
Koşuya. Bundan sonra böyle. Otur otur uyuştum. Günde en az 6 kilometre.
Oh ne güzel.
Koş Cemil amca. Helal olsun vallahi.
Cemil bekle beni.
Bekleyemez Sevim, durulmaz bu koşuda.
Bekle dedim, ben biliyorum senin nereye koştuğunu.
Gelme peşimden Sevim. Bana ayak uyduramazsın. Benim adım Cemil.
Dur dedim, bağırtma beni sokak ortasında.
Saatler olsun efendim.
Duymadı Cemil amca, fırtına gibi.
Bir de bu çıktı. Kadının başka işi yok. Her sabah peşinden koşacak. Allah'ın cezası baykuş.
Ben karımı hiç böyle peşimden koşturmam amca. Ne ayıp.
İyi günler.
Ha iyi günler. Kime gidiyor o çiçekler?
Öğretmenine hediye, öğretmenler günü için.
Ha aferin. Hadi bakayım. Kocan nerede?
Evde kahvaltı yapıyor.
Gülsüm ablacığım okula mı gidiyorsunuz öyle yumuşak yumuşak? Güle güle.
Bay bay Halis.
Halis, neredesin yavrum?
Buradayım anne. Konuşuyoruz Sabri Bey amcamla.
Günaydın efendim.
Efendim günaydın. Abadi yaptı mı çişini yavrum?
Yaptı efendim, yaptı her şeyini. Pek şeker şey maşallah. Ne güzel eğitmişsiniz.
Teşekkür ederim efendim. Halis, hadi gel çocuğum, baban çağırıyor.
Bugün benim işe gitmek istemiyor canım anne. Söyle babama.
Sabri Bey amcamla ok çalışacağız.
Çalışalım efendim. Bizim için de zevk olur. İzin verirseniz tabii.
Veremeyiz öyle efendim. Bu çocuk biliyorsunuz bir program içinde hareket etmeli.
Programı ben yapıyorum anne, siz karışmayın.
Oh. Ganz schnell buraya gel. Böyle şeylere sen kendi başına karar veremezsin. Nein, baban bekliyor.
Beklesin, ne yapalım, gelmiyor.
Aa, öyle mi? Gut. Söylüyorum babana. Çabuk gel, karışmam. Schnell.
Karışma.
Aha.
Ne diyor o?
Gelmezmiş efendim, gitmeyecekmiş işe.
Allah Allah.
Evet, Sabri Bey amcasıyla org çalışacaklarmış.
Ben şimdi ona öyle bir ort çalıştırırım ki... bindim mi tepesine Allah yarattı demem vallahi.
Bir şey yapamazsın. Artık çok geç Davut.
Ne demek o?
Evet. Leider, sen çok taviz verdin bu çocuğa. Kebaplar, kadayıflar. Şımardı tabii.
Ben şımarttım öyle mi? Asıl senin o Alman programı şımarttı onu. Yok efendim özgür olacakmış, aklına eseni yapacakmış.
Nein efendim. O programda böyle tavizler yok. Olayı saptırma. İkide bir de Alman, Alman.
Alman eğitim işte düpedüz Ulviye gördük. Ne anlar onlar Türk çocuğunun ruh halinden? Serseri oldu.
Also gut, tartışmayalım. Tamam, bütün tavizleri ben verdim, kabul. Benim Alman programım yüzünden serseri oldu çocuk.
Oldu ya, işte meydanda. Ne ana sözü dinliyor ne baba.
Ich bitte dich. Tamam, hiçbir şeye karışmıyorum bundan sonra.
O kadar. Ben de karışmıyorum. Bırakalım bir süre ne hali varsa görsün.
Olur mu?
Bak nasıl olur. Yemiyor musun oğlum? Yeme. Zıkkım ye. Çalışmıyor musun oğlum? Çalışma. Otur.
E sonra?
Kalsın kendi başına. Bak nasıl yola gelecek eşek.
Aha, endlich gelebildin.
Ne var anne? Konuştuk biraz komşularımızla. Abadi hava aldı.
Ben seni çağırınca niye gelmiyorsun? Niye bağırtıyorsun anneni?
Ben artık öyle nerede kaldın, nereye gittin falan sorulacak yaşımı geçtim baba.
Öyle mi?
Öyle, ben karar veririm.
Also gut. O zaman ne istersen onu yap.
O kadar. Bak başının çaresine. Hadi Ulviye. Ben gidiyorum.
Hadi hoşça kal. Çüz.
Çüz.
Tabii bizim karımız yok ki öyle yumuşak yumuşak öpecek. Gidiyor musun baba?
Gidiyorum.
Senin bir teklifin yok mu?
Yok.
Ben de gelmem o zaman işe.
Gelme.
Sen ne teklif ediyorsun anne? Sinema, pasta falan.
Hiçbir teklifim yok. Sen ne istersen onu yap.
Ben de hiçbir şey yapmam o zaman. Alırım orgumu öyle yumuşak yumuşak.